Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman'ı ne zaman hatırlayacak? Seher başka birine aşık mı olacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher ile Yaman'ın artık başına bir şey gelmesin, biz güzel sahneler izlemek istiyoruz diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde olaylar bitmiyor. Olayların bitmediği gibi Seher ile Yaman'ın verdiği sınavlar da bitmiyor. Seher'in hafıza kaybı Yaman'ı derinden etkiledi. Bu durumun düzelmesi biraz zaman alacak arkadaşlar. Yaman Seher'e olan aşkını her fırsatta gösterip onu aşkı ile sarmalamak istedikçe Seher Yaman'dan uzaklaşacak. Hatta umarız Seher başka birine aşık olmaz. Ama bence Seher her ne kadar Yaman'ı hatırlamasa da öncesinde ona duyduğu aşk Yaman'a yaklaşmasına sebep olacak. Çiftimiz bu derdi de en derinden yaşayıp atlatacaktır. Duygu ise kardeşinin suçunu kabul etti. Fakat Ali bu işin peşini bırakmayacak. Yasemin'in oyun kurbanı olduğunu ortaya çıkaracak. Peki sizce Seher Yaman'ı ne zaman hatırlar, yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.